Merhabalar, hoş geldiniz. Hep böyle bir video çekmek istemişimdir. Doğru bilinen yanlışlar. Bu böyle ahkam kesen videolara benziyor. Biraz o yüzden bugün biraz ciddi giymeye çalıştım. Şaka bir tarafa, hakikaten böyle hayatımızda böyle klişe olmuş bazı yanlışlar var. Bugün hemen onları güzelce bir üstten temizleyelim istiyorum. Bir tanesi ve en önemlilerinden bir tanesi aslında logomu değiştirmemeliyim. Rica ediyorum şöyle bir 20 sene, 10 sene önceki albümlerinizi bir karıştırın, fotoğraflarınıza bir bakın bakalım. Siz ne kadar değişmişsiniz? Yani seçtiğiniz tarzınız, kılığınız, kıyafetiniz, yaşlanmanızla ilgili olan kısımla ilgilenmiyorum. Şu an zaten yaşlanamıyoruz yani botokslar sayesinde. Ama kılığınız, kıyafetiniz, stiliniz ne kadar değişmiş. Zaman akıyor, geçiyor ve her şey o kadar çok değişiyor ki 50 yıldır bu sektördeyim ve harika işler yapıyoruz. Çok köklü bir firmayız. Buna şapka çıkarıyorum. Buna diyecek hiçbir lafım yok. Ama logom 50 yıldır aynı kalmakla övünmeniz aslında markanıza iyilik etmiyorsunuz. Markanızı aynı zamanda dinamik tutmak zorundasınız. Logonuzu dinamik, enerjik güncellemek zorundasınız. Şöyle bir otomotiv sektöründen, bankacılık sektöründen, gıda devlerinden Google'layın bakın. Son 10 senede logoları ne kadar fazla revizyon görmüş, ne kadar değişmiş. O zaman tekrar belki de bu fikrinizi değerlendirme fırsatı bulursunuz. İkinci bilinen büyük yanlışlardan bir tanesi de logomu büyük kullanmalıyım. Aslında logonuzu büyük kullanmak istediğiniz zaman bilin ki imajınız küçülüyor. Yani orada bir ters orantı var. O yüzden bizim tasarım alanımızda belli bir oran vardır. Bu oranda da logonun belli bir proporsiyonda olması gerekiyor. Siz bir tık bir tık dediğiniz zaman o tasarım alanı içerisindeki bütün dengeyi alt üst etmiş oluyorsunuz. Logonuz okunmuyorsa eğer ya da rengiyle ilgili bir sıkıntı varsa eğer logoda hasar vardır. Bunun tekrar düzenlenmesi, fontlarının düzenlenmesi, okunur hale gelmesi gerekiyordur. Yani özetle logo olması gerekenden daha büyük olduğu zaman ucuzluk algısı yaratır. Üçüncü en bilinen yanlışlardan birisi de boşluk israftır. Boşlukları dolduralım lütfen. Efendim benim ilan tasarımda işte orası boş kalmış Burcu Hanım, burası boş kalmış deniliyor bazen. Ama biz bu guideline'ımıza sadık kalmaya çalışıyoruz. Çünkü boşluk tasarımı diye bir şey var. Boşluk aslında bizim tamamen dikkat çekmek istediğimiz noktaya gözü odaklamamız için bilinçli olarak kullandığımız bir alandır. Ama siz her tarafı doldurduğunuz zaman büyük bir karmaşa yaratmış oluyorsunuz. Yani tasarımın ya da ilanın hepsi çöpe gitmiş oluyor.
Son olarak ürünün bütün özelliklerini belirtelim dediğimiz zaman aslında ürünün bütün özelliklerini bir tasarım alanına veya 10 saniyelik bir reklam filmine sığdırmamız mümkün değil. Böyle yaparsak eğer en önemli vurgulamamız gereken özelliği de öldürmüş oluyoruz. O yüzden bizim bazı özellikleri ön plana çıkartıp karşı tarafta "Aa, bu özellik varsa eğer bunlar bunlar da vardır" dedirtmemiz gerekiyor. Yani zararın neresinden dönersek kârdır. Bu yanlışlarımızı doğru bilgilerle güncellersek markalarımız için çok daha doğru iletişim argümanları üretmiş oluruz. Sevgiler, hoşça kalın.